Şu anda Malya Tarım İşletmesi Müdürlüğü'ndeyiz. Malya Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nde yeri, şu anda hasat sezonu başlamış durumda. E, toplam yetmiş iki bin dekar alanda hububat ve yem bitkileri hasadı yapıyoruz. E, şu anda bulunduğumuz bölgede e, üç bin dekarlık bir e, parselin büyüklüğünü görebiliyoruz. E, çok büyük olduğunu zaten çekimlerimizde de görüyoruz. Bu devasa işletmedeki üretimi de sonucunda to- sertifikalı tohumu çiftçimize ulaştırıyoruz.
Hasat faaliyetimiz e, yaklaşık elli sekiz bin dekar hububat, on iki bin dekarda yem bitkisi olmak üzere toplam yetmiş iki bin dekar alanda devam etmektedir. E, yangın riskine karşı e, şu an e, her hasat grubumuzda bir itfaiye, iki tanker ve dört e, pulluk bağlı traktör olmak üzere e, hasat faaliyetimiz devam etmektedir.